Ev sahibimiz Gülten Hanım'ın salonu için bitmeyen istekleri.
Koltuklarımın değişmesini istiyorum. Halılarımın değişmesini istiyorum.
Şöyle bir halımız var.
Aa evet, güzel. Avizelerimin daha farklı olmasını istiyorum. Şuna bir bakabiliriz.
Opal camdır.
Çok güzel.
Gülten Hanım eski eşyalarından neden kurtulmak istemiyor?
Ne yapalım?
Makas lütfen.
Ay hayır.
Maket bıçağı lütfen. Sulu yerlerden kesiyoruz.
Ay yapmayın Selim Bey, yapmayın. Kırıp dökmeyelim de değerlendirsek.
Eski eşyaların yeni sahipleri kim olacak?
Söz sizde.
Çok teşekkür ederim.
Taşıyabilecek misiniz bunu? Maşallah. Kopardım ve perdeler de gitti diye bu şekilde bırakabiliriz.
Hı hı. Tamam. Tamam.
Konsol kimin olsun? Hadi sizin olsun.
Mimarımızın tatlı muhabbetinden kimler payını alacak?
Gel, olur mu öyle şey? Allah Allah. Vereyim mi? Alalım mı? Şunu da vereyim sana. Oo.
Gülten Hanım'ın tatlıları hakkında kim ne söyleyecek?
Hmm.
Bu çok tranş olmuş.
Güzel olmuş.
sekiz puan on üzerinden.
Ne damak varmış sende Kamil Usta, damağına doymamış.
Gülten Hanım alışverişlerde nasıl indirim isteyecek?
Listem kabarık, bütçem kısıtlı. Aa, bu güzelmiş biliyor musunuz? Bunun metresi ne kadar?
Uyum sağlıyorsa.
Listem kabarık, bütçem kısıtlı. Gelin düz yapalım. Bu küsürleri atalım.
Evet.
Ev sahibimiz için atölyemizde yapılan özel tasarımlar.
iki metre çapında bir dairemiz var. Frezeyle yeni bir sistem deniyoruz bakalım. Dairemizi tam olarak çıkartabilecek miyiz?
Gülten Hanım alışverişlerinde neler öğrenecek?
Ben de nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum.
Aksesuar seçerken neye dikkat edilmeli?
Evet. Beni biraz bilgilendirir misin? Ben ilk kez görüyorum.
Hesap makinesinden daha hızlı hesaplayan Gülten Hanım'ın sırrı.
bin yüz <laughs> yüzde beş, elli beş yapıyor.
Siz ne kadar hızlısınız.
Güzel.
Yani kırk altı buçuk. dört yüz on sekiz buçuk.
Eksi. Aynen öyle. dört yüz on sekiz lira elli kuruş.
<laughs>
Halı alışverişinde Gülten Hanım'ı bekleyen büyük sürpriz.
Şagi tarzı istemiyorum. Kahverengi uymaz. Değil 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 değil.
C.
Mimarımızın minik Melis için özel köşe tasarımı.
Bakın bu cephede bir yamuk var. Altına bir tane,
Dikdörtgen. Evet.
bir de yuvarlak olabilir.
Hı hı.
Kızınız için de çok özel bir park yapacağım.
Gülten Hanım'ın salonunda bir ilk.
Evet, ilk defa yapıyoruz. Bambu ağacının liflerinden yapılıyor bu. Neme karşı dayanıklıdır. İstediğimiz renge boyayabiliriz.
Evim Şahane tarafından üç günde yenilenen salonunu gören Gülten Hanım en çok neyi beğenecek?
Yok artık.
Oo.
Yok artık anneciğim.
Kızımın fotoğraflarına bak.
Kıyamam ben sana. Bebeğim. Canım benim.
Yepyeni salonlarını gören Çalık ailesinin şaşkınlığı.
Kızımızdan burayı unuttum.
Oo, İnanmıyorum.
Süper olmuş ya.
Şaka gibi. Nereye bakacağımı şaşırdım şu anda. İnanmıyorum.
Evim Şahane bugün Kanal D'de.
Yani muhteşem olmuş. Tek kelimeyle muhteşem.